Sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Y K S iki bin altı mezun günlüğüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaçıncı gün? yirmi ikinci gün. Az önce aynı konuşmayı ve hatta daha fazlasını yaptım. Ee, üstüne programımı söyledim. Onun üstüne bu çöz, bugün çözdüğüm kitapları, işte soruları gösterdim. Ve bir baktım telefona ne olmuş? Siz söyleyin. Hayal kırıklığı. Kayda almamışım. Görmüyorum ya, hani arka kameradan çekiyorum. Of. Şu an yine baştan çekiyorum bu videoyu ama sizin için değer. O yüzden abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şimdi konumuza dönelim. Öncelikle Rıfkı'yla bir merhaba diyelim. Merhaba Rıfkı, merhaba. Şimdi hiç uzatmayacağım. Çünkü az önce uzattım. Uzattığım gibi telefon da beni bir aldattı diyeyim. Videoya almamış pezevenk. O yüzden baştan. Şimdi antikacı dükkanımızla başlayalım. Böyle bir kitap okuyorum ben şu anda. Bundan sonra Suç ve Ceza okuyacağım. Aşırı güzel bir kitap. Hatta direkt size göstereyim. Şöyle uçuyoruz. Nerede? Burada bizim Suç ve Ceza kitabımız. Gel buraya. Şöyle. Çok iyi değil mi ya? Fyodor Mihailoviç Dostoyevski. Ben bunu okudum bu arada. Tekrar okuyacağım çünkü doymuyorum bu kitaba. Bu bir, Robinson Crusoe iki. Aşırı güzel kitaplar, çok tavsiye ediyorum. Elinize geçti mi mutlaka okuyun. Bu arada ben hani videolara bazen bazı kanallara denk geliyorum, böyle Y K S kanalları. Aslında benim benim kanalım Y K S kanalı falan değil. Şu an çalışıyorum diye bu videoları çekiyorum. Yani severek çekmiyorum. Ama sizin içinse tabii severek çekerim. O ayrı bir mesele. Ben bakıyorum o YouTube kanallarına falan arada. Onlar da güzel yapıyor. Başarılar diliyorum onlara da. Antikacı dükkanımızla başlıyoruz. Bu kitaptan yirmi sayfa okudum bugün. Sonra ne yaptık? Geldik sabah T Y T matematiğimize dinç bir zihinle başladık. Ee, çarpanlara ayırma kısmına. Şu, şurayı göstermiş miydim? Aynen öyle göstermiştim. O yüzden burayı geçiyorum ve video ders kitabı, şurayı görmeyin. Onu sonra çözeceğim ben. Sonra ne yaptım? Ben çarpanlara ayırmayı hiç sevmiyorum. Hele o eski tarz sorularını, klasik soruları var ya, nefret ederim bu tarz sorulardan ama mecbur yaptım işte. Yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim. Şurayı görmeyin çünkü bura, burası Y K S'de de çıkmaz diye umuyorum. Ve saçma sapan şey, işlemler var burada. Hiç girmek istemedim o topa. Ama ne diyeyim size? Bunları biliyorsanız çözmeyin. Bilmiyorsanız çözün. Ben bunları biliyordum, o yüzden çözmedim.
Geldim buraya. Şunları hallettim. Şunları hallettim. Bu yeni, yeni nesil sorulara bayılıyorum, bu çarpanlara ayırmaya. Bunlar güzel gidiyor bu arada. Şurayı da çözeceğim. Yarın çözeceğim. Bu, bu kitabın, mesela ben bu kitabı aldım yani soru bankası ile video ders kitabı. Fotokopisini çektirdim. Bu kitap böyle değil. Bunun devamı var. Bu sadece e, temel kavramlar kısmını içeriyor. Soru bankası da video ders kitabı da. Niye öyle yaptım? Çünkü kütüphaneye gidiyorum, ağırlık olmasın diye çantada öyle yaptım. İyi de yaptım. Yarın e, diğer parçayla devam edeceğiz. Diğer iki parçasıyla yani bu kitapların. Hatta kapaklarını söküp ona mı taksam acaba? Neyse, halledeceğiz bir şekilde. Sonra ne yaptık? Şöyle T Y T biyoloji e, eşeysiz üreme ile e, mitoz bölünmeyi çözdük. dört test yaklaşık. Yaklaşık değil, direkt rakam vereceğim. dört, dört test çözdük. Şöyle göstereyim hatta size. Bunları atmıştım. Çünkü videonun kayda aldığını, kayda almadığını bilmiyordum. O yüzden tekrar aldım şu anda. Yine atıyorum. Şimdi T Y T fizikte hızlı bir başlangıç yaptık. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Devam da ediyoruz hatta. Allah bozmasın. Şimdi işaretlememi yapayım. Nefesim gitti ya. O kadar hızlı konuştum ki. Hareket üç bitti. Soru çözümü bitti. Bunu da çizmiştim zaten gün içinde ben. Bu niye odaklamıyor ya? Sözde iPhone'sun ha. Bir de en, en yüksek. Şimdi biz ne zaman başladık? on bir Ekim iki bin yirmi beşte T Y T fizik kampımıza başladık. elli günde T Y T fizik yazıyor burada ama biz tabii ki elli günde bitirmeyeceğiz. elli gün çok. Bir mezun öğrencisi için elli gün aşırı çok. O yüzden ne yapacağız? Daha kısa sürede. En kısa sürede nasıl bitiyorsa öyle yapacağız. on bir Ekim bugün kaç Ekim bu arada? Bir bakmam lazım. Bakamıyorum. Bakamıyorum. Neyse bakmayayım. Tahmin edeceğim. on beş Ekim olması lazım bugün. dört günde dokuz gün çözdüysek, dört günde dokuz gün çözdüysek elli günde kaç gün çözeriz? Oran orantısı yapayım mı? dokuz x eşit dört çarpı elli yapsam dört kere iki yüz bölü dokuz desen iki kere dokuz on sekiz yirmi yirmi iki gün, yaklaşık yirmi beş gün diyelim. yirmi beş günde elli gündeki kampı bitireceğiz. Çok güzel bir rakam bence. Bu arada değişik bir hesaplama yaptık burada. Ne belli? Ben de bilmiyorum, siz de bilmiyorsunuz ama güzel oldu. Çünkü soru çöze çöze hayatımıza da girdi be. Artık hayatımız oran orantı problemleri falan oldu. Neyse çok uzattım. Geldik üç D'ye. üç D soru bankamız. Bugün çok konuştum. Şu an altı dakika olmuş. Oha.
Dinliyor musunuz bilmiyorum hepsini. Mutlaka yorumlarda buluşalım. Neredeyiz? Hareket. Nerede bizim hareket? Bu adezyon kohezyon göstermiştim zaten size. Burada değil hareket. yüz yirminci sayfalardaydı. Hı, burada. Şimdi hareket kavramı falan şöyle testlerini göstereyim direkt size. Şunları çözdük işte. Aynen öyle. Bugünlük bu kadardı. Bunları çözdük. Sizi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsunuzdur. Bence öyle düşünüyorum yani. Abone olursanız çok sevinirim. Bir de yorum yapın. Mutlaka yorum yapın. Yorumlarınızı okuyorum ben. Yorumlarınız çok değerli benim için. Hadi iyi çalışmalar. Öpüyorum sizi bolca.